Dizler çıkmıyor. Neden yok mu tatlı? Açılmamış. Bak şu.
Bir dakika, ben şunu başka bir şey var mı?
Yapışıyor mu?
Bir tık kaldıralım. Sen bir de yan.
Sushi kadayıfımız Uzak Doğu'dan gelen misafirlerimizden esinlenerek çalışalım dedik. Üzerinde birkaç denemeler yaptık. En sonunda sushi kadayıfa karar verdik. O şekilde yeni bir ürün çıkarttık. Fresh, ferah bir tadı var. Ağzınızın içinde o kadayıfı çıtırlığı hissediyorsunuz. Çok lezzetli bir ürünümüz. Çöp şiş katmerimizden sonra sushi kadayıfımız da tuttu. Satışlarımız da güzel gidiyor. Gelen müşterilerimiz memnun. Biz de memnunuz. Gören tabii ki şaşırıyor. Daha öncesinde biz çıkarttığımız ürünlerimizden dolayı hep yenilikçiyiz. Yeni ürünler çıkarttığımız için artık daimi gelen müşterilerimiz de alıştı. Geldikleri zaman işte Zeynep Usta bu sefer menüde ne var, hangi çeşit var, yeni olarak ne ürün çıkarttınız, hani bunu soruyorlar. Bu da bizim hoşumuza gidiyor tabii ki. Sushi kadayıfımızı chopstick'le servis ediyoruz. Müşterilerimizin de hoşuna gidiyor. Çok değişik bir servis olduğu için de biz de memnunuz, müşterilerimiz de memnun.
Elinize sağlık. Daim müşterisiyim. Sürekli yeni ürünler çıkartıyor. Bunun sunumunu çok beğendim. Denemek istedim. Çok ferah, çok güzel bir lezzet. Çok beğendim. Yemesi de çok keyifli.
Çubuklarla falan yediniz, değişik geldi mi?
Evet, çok keyifli geldi yemesi. Tavsiye ediyorum herkese.